Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uyanış Büyük Selçuklu yeni bölümünde neler olacak? Nizam-ı Mülk'ün tertibi sonrasında Batuniler kendilerine kurulan tuzağa çekilmişler. Sencer oraya gitmek için ne yapsa da başarılı olamamıştır. Tapar'la karşı karşıya gelmiş ve vuruşmada yüzü açılan Sencer'in boynuna Tapar'ın kılıcı dayanmıştı. Batunilerden aldığı istihbarat neticesinde Andreas askerlerini öldüren Melikşah'tan intikam almak için Kuver civarında gizlenen özel birliği kılıçtan geçirmişti. Baskına uğrayan özel birlikten bir kişi sağ kalmıştı. O da Melikşah'ın hasta askeri Yalman'dı. Yalman Çetin bu yolculuktan sonra Isfahan'a varmayı başarmıştı. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.